Sayın izleyiciler, Türkiye'de MUHTARLARIN SESİ Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran. Bugün Elazığ ili Baskil ilçesi Yalındam Köyü Muhtarı Fehmi Türk ile röportaj yapacağız. Konumuz muhtarların sosyal güvenlik primi. Evet muhtarım, sosyal güvenlik primini yatırabiliyor musunuz? Kaç yılında ilk muhtar seçildiniz? Kaç dönemdir muhtarsınız?
Şimdi öncelikle hoş geldiniz Süleyman Bey.
Teşekkür ederiz.
Yani anladığım kadarıyla Türkiye genelinde böyle bir araştırma yapıyorsunuz.
Türkiye genelinde evet.
Ben 1999 18 Mart'ın itibaren muhtarım.
Evet.
Elimdeki olmayan imkanlardan dolayı tabii 25 lira maaşla biz muhtarlığa başladık.
25 Türk Lirası ile 1918 Mart 2019 1999 günü muhtarımız aylık ödenek aldığını belirtiyor.
Evet.
Şu anda ne kadar efendim?
Evet. Şu an son yapılan iyileştirmeyle birlikte 1300 lira para elimize geçiyor.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani iyileştirme derken iyileştirmeyi de işte Türkiye'de MUHTARLARIN SESİ Gazetesi muhtarların sesini tüm dünyaya ve Türkiye'ye duyurduk.
Sağ olsun yani.
Gördüğünüz gibi büyük başlıklar attık. Türkiye'de MUHTARLARIN SESİ Gazetesi kurulduğu günden bu zamana kadar muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ediyoruz. Sağ olsun işte Sayın önceki Başbakanımız Ahmet Davutoğlu 1 Kasım seçimlerinde 370 Türk Lirası artırma sözü vermişti.
Evet. Evet.
Asgari ücrete denk getirdi, görüyorsunuz. Türkiye'de MUHTARLARIN SESİ Gazetesi muhtarların SSK primlerini kim yatırmalı?
Aynen.
Devlet yatırmalı diyoruz. Neden devlet yatırmalı? Çünkü halk oyuyla seçiliyor muhtarlarımız.
Aynen doğru.
Seçilmiş yöneticilerimiz.
Ya biz de 657'ye tabii Süleyman Bey.
Evet, 657'ye tabi gösteriliyor.
Yani evet.
Sadece muhtarlarımız 657'den yargılanıyor. Başka hiçbir hakkından faydalanılmıyor.
Şöyle bir durum da var şimdi Süleyman. Ben elimdeki olmayan imkanlardan dolayı bu primimi ödeyemedim. Yoksa hatta
Değil mi efendim? Çünkü işte muhtarların aylık ödenekleri azdı sayın izleyiciler.
benim bununla ilgili şöyle bir evet şöyle bir ben şöyle
Şimdi yeterli duruma geldi. Doğru mu efendim? Şimdi yeterli duruma geldi. Daha önce işte 25 Türk lirası alıyordu muhtarımız. Yani ne diyor?
aynen
1999 18 Mart'ta muhtar seçildim. Aylık ödeneğimiz 25 Türk lirası diyor.
evet.
SSK primi ne kadardı o zaman? Hatırlıyor musun hiç muhtarım? Sordun mu?
Sormadım da tahminen bilmiyorum ya ben bir seneliğine verdim 250 lira mıydı neydi o zaman 260 lira falan ödemiştim.
Evet, yani o zaman yine 25 lira, 25 Türk lirasıdır büyük ihtimalle 250 bin lira ödediyse.
Bir yıllık. Evet evet. Hı-hı. Bir yılını falan ödedim.
Evet.
Gerisini ödeyemedim. Neden ödeyemediniz diye soracak olursanız. Ben dört çocuk babasıyım.
Evet.
Kırsal bir alanda yaşıyorum.
Evet.
Yıllık gelirim yani yok.
Başka gelirin yok mu efendim?
Yok, yok denilecek kadar çok az. Yani bizim burada bir kayısı ağacı var. Kayısı da bizim bu yüksek kesimlerde sürekli dondan etkileniyor.
Don oluyor. Evet.
Yani etkilenmese dahi benim öyle fazla sayıda bir kayısı bahçem de yok.
Oluyor.
O dört çocuğu okutmayla meşguldüm. Yani oradan aldığım halen okuyan var da halen okuyan.
Evet. Okudular mı efendim çocuklar? Çocuklar senin miydi dışarıdakiler?
Evet, dört tane çocuğum var.
Evlendiniz mi? Evlenen var mı efendim?
Biri evlendi, diğer üçü daha hala yanımda. İkisi üniversite öğrenimini yapıyor.
Nerede okuyorlar efendim?
Biri Bursa'da bu sene bitirdi.
Evet.
Biri Konya'da, Selçuk'ta okuyor.
Bölümü ne efendim?
E, Bursa'daki uluslararası ilişkiler.
Evet.
Konya'daki de matematik bölümünde okuyor.
Evet. Güzel.
Ufağı da 11-12 yaşında ilköğretim ortaokula gidiyor.
Evet.
Yani aldığım parayla ben o çocuklar ancak.
Çocuklar ancak okutur. Yetmez bile sayın izleyiciler.
Evet.
Yani biz işte bu yüzden muhtarlarımıza devletin sahip çıkmasını istiyoruz. Yani kırsal alanda yaşayan muhtarlarımız köylerde, işte burada Elazığ Baskil ilçesi kırsal alan. Göz her yer dağ. Doğru mu efendim?
Aynen, aynen.
Bir öğrencinin bir baba ailesine en dışarıda okuyorsa 1000 Türk lirasından aşağı masrafı yok sayın izleyiciler.
Aynen tabii.
İşte birçok vatandaşımız da bunu karşılamıyor.
Yani çoğu zaman ben
İşte devletimiz burs veriyor.
evet.
Özel büyük şirketler burs veriyor. İş adamlarımız burs veriyor. Geri ödemeli burs var, ödemesiz burslar var sayın izleyiciler. İşte onlar da ailelerin yıllık gelirine göre, kişi sayısına göre bölünüyor. Ona göre ödemeli veya ödemesiz burslar çıkıyor. Devlet bursu çıkıyor sayın izleyiciler. Ancak bizim konumuz burada işte muhtarların sosyal güvenlik primi konusu. Biz muhtarların halk oyuyla seçildiği için, seçilmiş yönetici olduğu için, mahalli idarelerin genel yapı taşının muhtardan başladığı için mutlaka muhtarlara sahip çıkılmasını istiyoruz. Muhtarların sosyal güvenlik Bağkur primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz. Burada da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın desteklerini ve yardımlarını bekliyoruz.
Aynen. Evet.
Sağ olsun her hafta muhtarlarımıza Beştepe'de toplantı yapıyor. Sorunların, dertlerini dinliyor. Mutlak bu sorunlardan da bilgisi vardır. İşte biz bunu da bütün yetkililerin duyması için röportaj yapıyoruz. Dünyanın arama motoruna da atıyoruz. Orada bütün yetkililer de izliyor. Vatandaşlarımız da izliyor. Muhtar arkadaşımız bir yıl yatırmış. 20 yıllık muhtar. Doğru mu efendim?
Aynen. Bu dönem biterse 20 yıl doluyor.
Evet, bu dönem biterse 17 yıllık muhtar sayın izleyiciler.
Evet. Yani dördüncü dönemdir. Evet. 17 yıllık. Evet.
Nereden baksanız 45 bin ile 50 bin Türk lirası arasında Bağkur prim borcu var.
Hı hı.
Biz bu prim borçlarının da affedilmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü yatıracak durumu var mı efendim?
Ben şöyle bir yol da izledim şimdi Süleyman Bey. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlığı'na da mektup yazdım, yazı yazdım.
Evet.
Yani bu konuyla ilgili ve gerek işte durumumun göze alınması itibariyle bana en azından bir iş verilsin, primimi ödeyeyim, devlete borçlu kalmayayım şeklinde.
Evet. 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 İş istedin değil mi efendim?
Evet, iş istedim. Bana olumsuz cevap geldi. Önemli değil. Yani son yapılan iyileştirmeden dolayı, bu muhtarlara verilen iyileştirmeden dolayı biz de memnunuz.
Evet.
Fakat size sözünü ettiğim gibi elime öyle para geçmiyor. Maddi durumum olmadığı için çocuklarım da evet.
Doğru ya, ancak çocuklarını yani bu muhtarların aylık ödenekleri şimdi 1300 lira oldu ama daha şurada 2-3 ay oldu. Doğru mu efendim?
Aynen doğru.
Yani muhtar arkadaşımız iki tane üniversitede dışarıda başka illerde öğrenci okutuyor.
Aynen.
Buradan biz iş adamlarına da sesleniyoruz. Tabii böyle dar gelirli vatandaşlarımıza destek mutlaka olmalı. İş adamlarımız da devletimiz de destek olmalı. Muhtar arkadaşımız devletten bana para verin demiyor.
Evet.
Bana iş verin, ben çalışayım, çocuklarımı okutayım diyor. Doğru mu efendim?
Aynen bu hususla ilgili biz size teşekkür ederiz.
Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. İşte biz buradan da söylüyoruz.
Sağ olun.
Biz muhtarlar, ya Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak tabii bizi de muhtarlarımız destekliyor sayın izleyiciler. İşte yazılı basın görüyorsunuz. Biz de matbaalarda bunu bastırıyoruz. Parasıyla ücretli bastırıyoruz. Muhtarlarımızın desteği sayesinde ayakta kalıyoruz. Muhtarlarımıza da ne yapıyoruz? Fatura kesiyoruz gazetemizin okuması karşılığında. Tabii haber karşılığında bunu yapıyoruz. Yoksa ayakta kalma bizim de imkanımız yok. Ancak geldiğimiz noktayı siz görüyorsunuz. 25 Türk lirasından 1300 Türk lirası asgari ücret seviyesine yükselmesi için mücadele ettik ve başarılı olduk. Kurulduğumuz günden bu zamana kadar biz muhtarların sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını ve asgari ücret <coughs> aylık ödenek, ben maaş verilmesini istiyorum muhtarlara. İşte asıl sorun burada. Muhtarlar otomatikman maaş verilse muhtarlara sosyal güvenlik primlerini devlet yatıracak. Muhtarlarımıza aylık ödenek verildiği için muhtarlarımızın sosyal güvenlik primlerini devlet yatırmıyor. Bu konunun da çözümünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu belirtiyoruz. Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'dan da bu konuda çözüm bekliyoruz. Nasıl torba yasasıyla muhtarların aylık ödenekleri arttıysa muhtar seçilen vatandaşlarımızın aylığa bağlanmasını biz istiyoruz ki SSK primlerinde yatırılsın. Muhtar arkadaşımız gibi muhtarlarımız da mağdur olmasın diyoruz.
Olmasın tabii.
Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz size teşekkür ederiz de
İnşallah bu konuda çözülecek diyoruz.
şimdi ben kendime örnek verdim Süleyman Bey, en azından benim durumumda olan çok muhtar arkadaşlar var yani.
Çok var abi sizin durumunuzda. Çok muhtar arkadaşımız var.
Yani bizzat
Mersin'in Anamur ilçesinde Kale Köyü muhtarıydı. Dördüncü dönem seçilmişti sizin gibi. Dedi 50 bin TL, 50-55 bin TL borcum var, hiç yatırmadım Süleyman Bey dedi.
evet.
Yaşı dolmuş, emeklilik prim şeyi dolmuş, emekli olamıyor.
Benim de yaşım dolmuş.
Emekli olamıyor sayın izleyiciler.
53 yaşındayım ben.
Şimdi muhtar arkadaşımızın primi yatmış olsa emekli olur. Kaç yaşındayız?
53 yaşındayım.
53 yaşında emekli olur sayın izleyiciler. Ancak işte bunun da mutlaka biz çözülmesini istiyoruz. İnşallah bu konuda çözülecek diyoruz.
İnşallah. İnşallah düzelir. İnşallah.